<laughs> Çıkın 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 gelin. <laughs> Evet.
Kadıköy pazarında kazaklar 20 lira oldu.
Evet gelin buyurun. Üst kattayız. Çok güzel trikolar var. Mango'nun ürünleri hem de. Bakar mısınız? Çok tatlı. Çok tatlışmış. Ay bu ne güzelmiş. Vintage gibi. Evet, bunlar 30 TL. Şunun rengini çok beğendim. Böyle bir renk görmemiştim. Şu moru da beğendim. Selam. Selamlar herkese. Ben İrem Turhaner. Bugün salı pazarına gidiyoruz. Bakalım kışlık neler bulacağız. Yani bayağıdır gitmiyorduk hep birlikte. Bunu yine 2'ye 3'e falan bölerim bu videoyu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Baştan söyleyeyim şimdi. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Reels'lar çekiyorum bol bol. Çok emek harcıyorum son zamanlarda. Oradan da takip edebilirsiniz. Sesim kısıldı, bir şey oldu. Ucumdan maskeye falan bulaştı ama kötü durmuyor sanki. O zaman yavaş yavaş başlayalım diyorum. Şöyle bej rengi bir maske aldığımı düşünüyordum ama böyle pudra pembesiymiş ama yine de tatlı. Hoşuma gitti. Eczaneden buldum 3 katlılardan. Ama burası lastikliymiş. O biraz sıkıntı oldu. <laughs> Evet, sabah kalktığımda çok üşümüştüm. Çok soğuk olacak diye düşündüm. Hatta yağmur yağar diye düşündüm ama havanın güzelliğine bakın. Maalesef ceketimi taşıyacağım. Geçen hafta cuma pazarından bir eşofman almıştım. Belki görmüşsünüzdür, siyah falan. Hatta bunun büyüğünü alırım diye düşünüyordum. Onu büyüğüyle değiştireceğim. Bu arada salı günüyle cuma günü olan tezgahlar genelde oluyor. İki günde de aynı tezgahlar oluyor. Sadece yerleri değişik oluyor. Bilginiz olsun. Çoğu oluyor yani. Hangi gün daha güzel diye soruyorsunuz. Ben gerçekten karar veremiyorum. İki günde güzel yani. İki günde de gelebilirsiniz. Evet, üst kata geldim. Burası 40 TL. Çok güzel triko. Sivitler, tatlı tatlı, renkli renkli, böyle batikli eşofman. Üst var genelde. Alt sandım ama üstler var. Bu ne? Bu pantolon. Simli pantolon. Evet, aynı tezgahtayım. Çok güzel trikolar var. Mango'nun ürünleri hem de. Bakar mısınız? Çok tatlı. Yumuş yumuş. Bunlar 60 lira.
Evet, üst kattan başladık. Saat daha 10 olmadı. O yüzden aşırı rahat, aşırı keyifli. Erken gelince gerçekten çok keyifli oluyorum. Çok rahat ediyorum. Siz de öyle yapmaya çalışın gelirseniz. Bu kamu spotunu yapmazsam olmuyor biliyorsunuz illa. Erken gelin, erken gelin, erken gelin. <laughs> Bakın kumaş pazarı kısmı. Burada yine salı günleri var. Ama dediğim gibi önceden de bahsettiğim gibi perdeler de var. Cuma günleri daha yoğun oluyor. Burada salı günleri daha çok sosyete pazarı kısmı var. Konuşamadım. Ay çok tatlı. Çok tatlışmış. Ne kadar burası?
Sivitler 40, kapşonlar 50 abla.
Hangileri 50?
Kapşonlar.
Ha. 40 lira ve 50 liraymış. Kapşonlar 50 liraymış. Şöyle. Yeri de göstereyim giriş kısmına. Gözlemeci İsmail'e yakın. <laughs>
Abla sivitler 40, kapşonlar 50.
Kapşonlar da gayet güzel.
Kapşonlar 50.
Hem kadın için hem erkek için olabilir. İçi polarlı çoğunun. Şöyle değişik modelleri sevdim. Şeritli falan. Şunlar da 40 liraymış. Ay bu ne güzelmiş. Vintage gibi. Eskitmeli gibi. Ay burada kocaman takıcı varmış. Ay tokacı varmış. <laughs> Fiyatlar böyle. Burası 5 TL'ymiş. Şöyle tişörtler falan var. Yazlık. 5 TL, 5 TL. Gel al abla 5 TL. <laughs> Burası bir sessiz. Ben bağırıyormuşum böyle. <laughs> Evet bunlar 30 TL. Şunun rengini çok beğendim. Böyle bir renk görmemiştim. Şu moru da beğendim. Çok canlı renkler. Hoş. Bunlar gördüğümüz modeller. Şunun da rengi çok güzel. Kullanışlı. Buralar hep 30 TL. Bir de şöyle papatyalı varmış. Çok hoş.
Bunlar da 30 liraymış bu arada. Bir ihtiyacınız varsa. Ne kadar hırkalar?
Hangisi efendim?
Trikolar değişiyor mu?
50, 60.
50-60 lira. Evet.
YouTube'da mıyız abla? YouTube'da mı çıkacak?
Evet vallahi doğru bildiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Görmüş müydünüz?
Abla hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. <laughs> 60 lira 50 lira değil mi?
Evet, 50 lira, 60 lira. Bak kazaklar 20 lira.
Aa, bakalım o zaman.
Evet, Salı Kadıköy pazarına.
Evet. <laughs> Evet.
Kadıköy pazarında kazaklar 20 lira oldu.
Evet, gelin buyurun.
Bugün indirim.
Üst kattayız.
Evet, üst kat.
Buranın numarası var mı?
Yerimiz üst katta.
Numarası var mı?
29 numara.
29 numaraymış.
Evet.
Bakın bunlar 20 lira, çok uygun.
Çok uygun. Evet.
Ve kalın kalın, bayağı kalın.
Gelin uygun uygun alın. 20 liraya kazak.
Şuradaki de mi sizin?
Evet, oradaki de alabilirim.
Şuradakiler de. Oraya da bakarız şimdi. Bakalım. Cuma günleri var mısınız?
Cuma günleri de varız. Alt kattayız.
Alt kattasınız.
85 numaradayız.
85 numaraymış cuma günleri de. Pazar kaçta kuruluyor? Bana çok soruyorlar da. Sizden öğrenelim.
Kuruluyor. Pazar daha yeni kuruluyor.
Evet.
Saat kaç şu anda?
İşte 10 gibi falan.
10 gibi açık oluyor yani tamamen.
Evet.
9'da 10'da açık oluyor.
Akşam kaçta kapanıyor?
Akşam da 6'ya kadar sürüyor.
Evet.
5.30-6'ya kadar.
Bit pazarı ama çok erken değil mi?
Evet, ilk pazar çok erken.
Tamam. Teşekkür ederim. Bilgilerimizi aldık. Cuma günü bir tek bit pazarı kısmı erken açılıyor değil mi?
Aynen öyle.
Evet. Salı günleri.
Bit pazarına erken gelmeniz lazım. Daha güzel şeyler bulabilmeniz için.
Evet, salı günleri, cuma günleri genelde tezgahlar aynı tezgahlar olabiliyor.
Evet. Cuma günleri üst katta kumaşlar oluyor.
Evet. Evet, cuma günü evet kumaşlar oluyor.
Bunu da ayrıntılı söyleyelim.
Bildiğiniz gibi.
Ayrıntılı.
Evet, yok ben anlatıyorum da yine de bilgilendirmiş olalım. Çünkü devamlı soruluyor.
Tamam.
Gayet uygun yani. Bence kesin gelin. Gelebiliyorsanız gelin. <laughs> Çıkın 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 gelin.
Çıkıp gelmeyin. Çıkıp gelmeyin.
<laughs> Nasıl gelsinler?
Uçarak gelsinler.
<laughs> Havalar da güzelken gelin valla.
Aynen, havalar, yağmurlar başlamadan, soğuklar, karlar.
Yağmurlar başlamadı. Bugün de çok güzel bir hava var.
Bakın bu ülke ne kadar? Mercimek mi var? Ne var?
Bakayım. Dur, gösteremedik. <laughs> Abi yemeği konuşuyor, mercimek var diyor. <laughs> O yüzden hırkayı göstermedik. Güzelmiş. Asker yeşilleri güzel oluyor. İçine bejlerle falan. Şu nasıl böyle?
O da güzel.
Kısa kolum bu. Ha böyle.
Yeter o da. 50 lira.
Süvetermiş.
40 lira var.
Süveter.
Değişiyor.
Çok güzel. Bunlar bayağı duvar üstü falan olan modeller. Ay şunu bir katlayalım.
Evet, şu kısımda ben bu tezgahı önceden geliyordum. Bayağı beğeniyordum. Aşağıda da geliyordum. Böyle ceketler bulabilirsiniz. 40 lira, 50 lira falan. Bayağı güzel, uygun. Her şey bu var gerçi. Gömlek falan da var. Bakın şöyle çok güzel pantolonlar var. Bunlar 20 lira bu parçalar. Ceketler sadece 50 lira işte 60 lira falan. Mesela şu Q markasının çok güzel bir pantolonu. Şunlar bir ara çok trendti. Artık pek görmüyorum mağazalarda. 20 TL'ye bakın ne tatlı. Triko. Mango'nun çok güzel kumaş pantolonu. Ceketler çok hoş gerçekten. Bulabilirseniz çok güzel şeyler olabiliyor. 60 lira, 50 lira. Şurada deri ceket var. Kocaman. Vintage bir şeyler de var böyle. Evet, ilk videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna basmayı, abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok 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 mutlu olurum. Instagram'da çünkü bol bol Reels'lar paylaşıyorum. Bundan sonra da zaten part 2, part 3'te görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın.